Efendim herkese merhabalar, ben ilkay Zaman, yeni bir videoyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bugünün konusu otuz yaşında olsam neler yapardım, neler yapmazdım olsun dedim. Efendim bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Abone olmayanlar da varsa abone olsunlar. Şimdi tabii bahsettiklerim sadece otuz olmayacak, aslında yirmilere de gideceğiz. Yani yirmilerden de bahsetmiş olacağım. Çünkü bu iş sadece otuzda olmuyor. yirmiler, üniversite zamanlarından başlıyorsunuz bu işler. Aslında yirmilerin başı diyebiliriz. Efendim bu arada Türkiye'deki yeni arabam videosunda bahsetmiştim. Sizden gelenler başlığını koyup bana yorum yapın. Ben onları sizden gelenler videosunda zaten okuyacağım, yanıtlayacağım demiştim. Bu videoya da aynı şekilde sizden gelenler başlığıyla yorum yaparsanız bu hafta yayınlayacağım videoda bunları da cevaplayacağım, konuşacağız. Sadece sizden gelenlere özel bir video olacak. Ona göre. En son bir araba videosu çektim. Memlekette tabii boş konuşan, e, nereden buluyorsun parayı falan diyen çok. Ne okudun da falan diyen de çok. Hani nokta nokta artık boşlukları siz doldurun. Okulla parayla alakası olan olmayan şeyler olduğunu aslında biraz da anlatmak istiyorum. Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Ee, bu işin başka bir tarafı. İş konularıyla ne iş yapıyorsun konusuyla da ayrı bir video yapacağım. Ama bunu yaparken belli şartlarla yapacağım. Öyle herkes gelsin de falan değil. Ee, belli bir şartlar yapacağım. Kafamda bir yere bağış yapanlara özel video olmasını istiyorum. Mehmetçik Vakfı olabilir, Tema olabilir, e, LÖSEV olabilir. Oralara bağış yapanlara özel bir video yapmak istiyorum. Çünkü insanlar bir şeyi isterken hep beleş istiyorlar ya. Bir şeyin bir karşılığı olsun istiyorum. Kendimce on kişi mi olur, yüz kişi mi olur, bin kişi mi olur fark etmez. Amerika videolarıyla ilgili çok soran oluyor. Amerika'ya dönecek misin? Temelli Türkiye'ye mi yerleştin? Temelli Türkiye'ye yerleşmedim. Ee, şimdi bu pandemi döneminde, salgın döneminde e, burada bir hayat kurduk tabii ki doğa olarak. Yani Amerika'ya gitmek gibi niyetim yok şu anda. En kısa zamanda orası düzelince, adam olunca gitmek gibi niyetim var. Çünkü Amerika şu anda korona anlamında en kötü ülkelerden bir tanesi. E ne diye oraya gideyim? Zaten bütün arkadaşlarım otuz yıldan beri orada yaşayan arkadaşlarım da buraya geliyor. Tahliye uçağıyla. Yani o yüzden şu anda oraya gitmek çok mantıklı değil. Ama bizim orada bir düzenimiz var. Evimiz, arabamız, işimiz, gücümüz hepsi var. E tabii ki oraya döneceğiz. Türkiye temelli yerleşmedim. Oradan videolar gelecek. Bombastik videolar gelecek. Bombardıman halinde gelecek. Bunları da bir söyleyeyim istedim. Efendim şimdi otuz yaşına dönsem neler yapardım? E, videosunu çekerken şunları düşündüm. Neler yapmazdığımı da söyleyeceğim. Açıkça söylemek gerekirse e, okul anlamında evet tabii ki önem verirdim. Okul, diploma ve de insana vizyon, kattığı bilgiler falan inanılmaz farklı. Sosyal anlamda da anlatamayacağım kadar çok fazla artısı var eğitimin. Eğitim bir kere kesinlikle elden bırakmamak lazım. Ama ve lakin şu çok önemli. Ee, benim otuz yaşımdaki durumla şu andaki otuz yaşındaki olan insanların durum ve de imkanları farklı. Neden? Çok farklı okullarda dallar var artık. Çok farklı bölümler var. İnsanlar çok farklı şeylerde uzmanlaşabiliyorlar. Bu e, Dönemin getirdiği yaşam tarzı ve de farklılıklardan kaynaklanıyor aslında. Yani benim zamanımda bilgisayar mühendisi vardı. Oo falan diye. Yani doktorluk, avukatlık falan saymıyorum. Tabii benim zamanımdaki üniversite okul sayısıyla bu zamandaki üniversite okul sayısı, bölüm farklılıkları falan tartışılmaz. Yani bu yirmilerden bahsediyorum tabii. otuzlar artık eğitiminizi almış bir şeyleri e, profesyonelleştirmiş haliniz olacak tabii ki. Yapacağınız işe kararlı olmaya önem verin. Ben mesela buna önem verirdim. Yani benim hep aklımda bir şey vardı. Ben doksan dokuz yılında medya sektörüne girdim. Ee, çok küçüktüm. Gerçekten stajyer olarak girdim. Azmede azmede aslına bakarsanız bir yerlere geldim. Yani git kardeşim, ihtiyacımız yok. Böyle bir kadro da yok zaten. Dedikleri yere üç dört kere gittim. Üst üste üst üste. Yani artık böyle lan defol git oğlum kıvamına geldiler. En son gel bakalım lanet olsun ya. Sana bir şeyler verelim dediler. Yani ben kararlıydım. Bir kere kararlı olmak lazım. Medya tarafından bahsediyorum. Bir firmayla bir anlaşma yapmıştık. yirmi tane üniversiteyi gezmiştik. Belki orada olanlar izliyordur, hatırlıyorlardır. Bir eğitim kurumu sponsor olmuştu. Hep soruyordum mesela sohbetlerde, teknoloji sohbetleri yapıyorduk. Sonunda soruyordum kim okul bittikten sonra işte bilgisayar mühendisi, böyle mühendis müdür olmak ister? Kim işte böyle e, hemen okulu bitirip bitirmez şef, müdür falan herkes el kaldırıyor tabii. Ya böyle bir hayat yok. Kimse sizi müdür yapmaz. Amir yapmaz ya da size büyük bir sorumluluk vermez. Yani ben bilgisayar mühendisliği bitirsem bile deseler ki kardeşim hiçbir deneyim yok. Önce bir kablodan başla bakalım, kablolamadan başla. Sonrasında bakarız dese hiç gocunmam. Yani hayatta hiçbir şeyden gocunmam zaten, o ayrı. Öğrencilik dönemlerimde çok böyle part time işler yapmış bir adamım. Gurur da duyuyorum. Çok da güzel hayatı öğreniyorsunuz çünkü. Yani o yüzden insanların hedeflerinin olması gerekiyor. Benim bir hedefim var evet ama bunun için şunları yapmam. Ben direkt buradan başlarım. Böyle bir hayat yok. Hedef çok önemli. Planlı olun. Ben planlı bir adam değildim ama hedefimle beraber plan geliştirdim. Yani plan yapmadım ama ben şunu istiyorum dedim. Bunu yapacağım dedim. Ben medya sektörünü istiyordum. Bunu yapacağım dedim. Planlar kendi kendine gelişti. Ama siz planlı bir insansanız eğer plan yapın. Plan iyi bir şeydir. Abartmayın. Çünkü insanlar plan yapar. Tanrı güler diye bir laf var. Ben hep inanırım. Plan bir yerde bozulabilir. Ekonomik tarafta ben her zaman e, har vurup harman savuran bir <laughs> adam oldum gerçekten. Çula çaputa çok para yatırmayı severim. Siz böyle olmayın. Bu arada baştan da şunu söyleyeyim. Bugüne kadar yaptıklarımda keşke dediğim hiçbir şey olmadı. Allah'a şükürler olsun. İşim gereği çok fazla gezdim. Kendim de gezmeyi seviyorum. Yeme, içme, işte bir şeylerin sahibi olma. O konuda Allah bana çok verdi. Hala daha veriyor. Şükürler olsun. Hepinize de versin inşallah. Yani ona hiçbir şey demiyorum. Allah her isteyene versin. Ama ve lakin bazı şeyleri kendiniz yapıyorsunuz. İnanın bana yani hiçbir şey olduğu gibi olmuyor. Mesela şimdi işte araba videosu koydum. Nereden geliyor bu para? Söyle biz de yapalım. Ya sen babanın cebine koyduğu yirmi lirayla oturuyorsun evde. Bir tane beyaz slipli donun var. Arkası kahverengi çizgili. Annenin koyduğu yemeği yiyorsun. Oturuyorsun klavye başında. Bir şey yapamazsın ki.
Yani yapamazsın. Demin dedim ya hani böyle işte bunu bağış yapanlara yapacağım falan diye. Niye biliyor musunuz? Çünkü bir yere bağış yapsınlar ki boş beleş adam olmasın. Ben kendi deneyimlerimi paylaşayım. O da bundan bir şeyler alsın ama bir yere de faydası olsun. Faydasız adamlara fayda sağlamak en kötü şey bu hayatta. Onlar böyle klavye başında ömrünü geçirecek. Hiçbir zaman bir şey olmayacak adamlar. Benim çok hoşuma gidiyor. Yazıyorlar, çiziyorlar ya, bayılıyorum. Diyorum ki ne güzel. Harika, çay içiyorum. Gülerek böyle onları okuyorum, izliyorum. Şimdi mesela bir şey istiyorsun ya böyle otur, Allah'ım bana da ver. Ne yapıyorsun ki? Hiçbir şey yapmıyorsun. Bir şeyin olması için senin harekete geçmen lazım. Yani sen bir hareket et ki Allah verir vermez onu Allah bilir. Ben mesela aldığım nefese bile şükrediyorum. Gözümü açıyorum. Bugüne bile şükür diyorum yani. Bunu ilk önce bir öğrenmek lazım. Her zaman bizim milletimizde şey var. Çok kötü durumdayız. Battık bittik. Biz nasıl yapalım ki? Biz pesimist oluyorsunuz abi. Pesimistliğin size getirdiği tek şeyi söyleyeyim mi ne olduğunu? Hiç. Bu N L P işleri falan filan diyorlar. Ya ben böyle kinetik enerjiye, e, enerji olayına falan inanan bir insanım gerçekten. Mesela diyorlar ya evren hareket ister. Harekete geç, evren versin. Şimdi ben bunları hep şuna bağlıyorum işte. Evrenden iste. Bence bunun karşılığı dua aslında. Dua et olsun. Evren hareket ister. Evet, hareket de senin hareketli olman zaten. Yani baktığınızda. O yüzden siz harekete geçin ki evrenden, Allah'tan size bir şey gelsin. Aksi takdirde bir şey olmaz. Yani evde klavye başında oturursan aa, hiçbir şey olmaz. Merak etme. İyi kötü dene yanıl. Bunun kesinlikle ve de kesinlikle dene yanıl. Mesela otuz yaşıma geri dönseydim çok daha farklı şeyler de denerdim. Denemediğim. Ulan acaba bunu denese miydim ya falan dediğim şeyler oluyor. Keşke değil ama. Yani acaba ama denese miydim? Nasıl olurdu ki? Şu anda bile yapıyorum. Gerçekten. Yani deneyin. Denemekten vazgeçmeyin. Yanılabilirsiniz. Ya bilim adamlarına bakıyorsunuz. Adam ömrünü bir şeyi test ederek geçiriyor ya. Yıllarını veriyor. Belki de işte on bininci deneme diye kayıt yapıyor. Ama deniyor, yanılıyor. Deniyor, bıkmıyor. Bıkmayın arkadaşlar. Bıkmamak, bırakmamak, vazgeçmemek inanın bana başarı getiriyor. otuz yaşıma geri dönseydim bu ana kadar denediklerimi belki de on katını denerdim. İnsanlara saçma sapan gelebilir. otuz yaşıma dönseydim şunu da yapardım. Etrafında yok lan ondan bir şey çıkmaz diyen insanla ertesi günden itibaren bir daha asla konuşmazdım. İlişkimi keserdim. Benim şevkimi kıracak, beni bir şekilde geri götürecek herkes etrafımdan uzak tutardım. Abi şunu yap da biz de faydalanalım. Kendin yap, kendin faydalan. Ben tabii ki sana fayda sağlayayım elimden geldiğince. Kendin yap, kendin faydalan. Yani insanlarda şöyle bir şey var ya, en basit işte araba alıyorsunuz. Arkadaş binden fazla yorum var. Ya millet o öyle mi olur, bu böyle mi olur? Şu. Siz alın, daha iyisini alın. Sizinkisi daha iyi olsun.
Ya oturduğunuz yerden hiçbir şeyin sahibi olmadan, hiçbir şey yapmadan yorum yapıyorsunuz ya, ömrünüzü çürütüyorsunuz. Bir tanesi şey yazmış mesela, ben bu hayata işte asla sahip olamayacaklarımı izlemeye geldim. Bitti. Sen bunu söyledikten sonra zaten inan bana hiçbir şey olmaz. Ne senden bir şey olur, ne senin yaptığından bir şey olur. Ben de yapacağım deyin. Adam diyor ki nasıl YouTuber oldun? Ulan aç YouTube'u, Gmail'e bir tane Gmail işte adın soyadın Gmail hesabı aç, zaten YouTube'un hesabında açılıyor. Al bir tane telefon, kameraya da gerek yok. Çek, at, çek, yükle. İşte böyle YouTuber oluyorsun. Ben YouTuber'lık için para mı verdim? <laughs> Bir şey mi yaptım? Yani insanlara bazı şeyler çok böyle garip geliyor. Aslında çok basit. İnanın bana yani. Mesela otuz yaşımda olsaydım, teknolojiyle büyüdüm ben. Bu işlere hep teknolojiyle başladım. Yani teknoloji basını olarak başladım. otuz yaşıma geri dönseydim daha fazla teknolojinin içine girerdim. Yazılımla girerdim. Şimdi mesela hep bakıyorum donanım, yazılım. İşte millet diyor hangisi acaba falan. Donanım değil. Donanımı koşturan şey yazılım. Ve günümüzde en çok para eden şey de yazılım. Ve kariyer de yazılımda. Bence yazılıma daha çok önem verebilirsiniz. Bunu mutlaka, mutlaka ama mutlaka göz önünde bulundurun. İşinizin bir tarafında bu olabilir. Hobiniz olabilir. Kod yazmak ya da farklı bir şeyler yapmak ve aklınıza geleni not alın, yapın. Bu arada otuz yaşıma dönseydim en çok önem verdiğim şey yabancı dil olurdu. Yabancı dil ben kendi elimden geldiği kadar geliştiririm ama çok daha fazla geliştirir, yatırım yapardım. Ee, bu anlamda hep böyle zaten severek tanıtımını yaptığım bir uygulama, Cambly uygulamasından bahsediyorum. Bu yedi yirmi dört ana dil İngilizce olan eğitmenlerle İngilizce pratiği yapacağınız uygulama. Kesinlikle ve kesinlikle bunu gurur duyarak yapıyorum. Niye biliyor musunuz? Yabancı dil çok önemli. Gerçekten çok önemli. Bir de şöyle bir şey var. Hiçbir sınıfta olmadan, hiç kimse olmadan birebir, hiç utanıp çekinmeden, rahat rahat, kasmadan eğitim alabileceğiniz bir uygulama. İster mobilden, isterseniz masa üstünden yapabiliyorsunuz. Her şeyi kendiniz ayarlıyorsunuz. Saat anlamında, gün anlamında her şey size bağlı. Ve normal kurslarla da karşılaştırma yapabilirsiniz İngilizce kurslarıyla. Gerçekten hesaplı, size özgü olması da aslına bakarsanız her şeyin önünde bir avantaj. Cambly'de yeni ders programları başladı. Bu yeni bir uygulama, güzel de bir uygulama. Daha önce hayatında hiç İngilizce konuşmamış insanların bile ilk programdan İngilizce konuşmaya başlamasını hedefleyen bir program. Ee, aynı zamanda iyi İngilizcesi olanlar ya da profesyonel İngilizce konuşanların daha akıcı, daha fazla kelime bilerek konuşmasını da hedefleyen bir program. Aslında Cambly'de yeni ve gerçekten de akıcı İngilizce konuşmayı ve de profesyonel İngilizce konuşmayı hedefleyen, hiç bilmeyen ya da bilen ama geliştirmek isteyenler için çok önemli bir program. Daha önce hiç deneyimlemediyseniz eğer ilkayhemen koduyla Cambly'yi deneyebilirsiniz. Ücretsiz olarak aynı zamanda on iki aylık aboneliklerde yüzde kırk beş gibi bir indirim var. Bunu sakın kaçırmayın. Kısa süreli bir indirim çünkü. Ben video açıklamasına da linkleri bıraktım. Oradan da zaten deneyimleyip görebilirsiniz. otuz yaşıma geri dönseydim hobilerime daha çok önem verirdim. Çünkü şunu gördüm. Hobileriniz size aslında hobilikten çıkıp Profesyonel bir iş ya da işte amatör de olsa bir iş olarak geri dönebiliyor, hayatınıza girebiliyor. Gerçekten, çünkü bir şeyi çok iyi yapıyorsanız emin olun dünyada ona ihtiyaç duyan bir sürü insan var, onu yapamayan ve bu sizin elinizden çıkarsa çok çok hem sanatsal anlamda, yani emek anlamında, emek de bir sanattır bence. Maddi ve manevi anlamda size çok güzel geri dönüşleri olabiliyor. Buna kesinlikle önem verebilirsiniz. otuz yaşıma geri dönseydim şunu da yapardım. Daha fazla ülke gezmek isterdim. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Çok ülke gezdim gerçekten. Yani pasaportumu bir gün keşke <laughs> gösterebilsem size ama gitmediğim çok az yer kaldı dünyada. Çok hoşuma gidiyor bu. Çok gurur duyuyorum bundan. Farklı kültürleri görmek, farklı insanları tanımak ve farklı değer yargılarının olduğunu bilmek gerçekten size böyle bir bambaşka bir pencere açıyor dünyada. Diyorsunuz ki lan vay be hmm, diyorsunuz. Avrupa olur, Asya olur, Amerika olur, Uzak Doğu neyse ya da Orta Doğu. Görebildiğiniz kadar görün. Bu arada Türkiye'deki yeni arabam videosunda sizden gelenler başlıklı yorumlarınızı yazın. Onlara özel video çekeceğim dedim. Bu hafta onu yayınlayacağım zaten. O cepte. Zamanın gereksinimlerine göre işler yapın. Her zaman dijital işler yapın. Yazılım demiştim demin. Yazılım işi yapın gerçekten. Farklı bir hobiniz olabilir. Müzik, spor, başka bir şey. Tabii ki onları da yapın. Ama yaptığınız işlere teknolojiyi mutlaka katın. Birleştirin. Yani teknoloji olmadan artık hiçbir şey olmuyor. Yani ben diyorum ya işte eskiden ama donanım yazılım derlerdi. Donanım çok kolay. Donanımı herkes üretebiliyor. Alıyor oradan bir tane kabin, üstüne bir şeyler koyuyor, bir şey yapıyor falan. falan. Tak, sunucu yaptım. E sunucuyu da koşturan sonuçta yazılım. Ya da işte ne bileyim telefon. Telefondaki yazılımlardan konuşuyoruz hep. Yazılım güncellemesiyle donanım adam oluyor. Efendim umarım video sizin için faydalı olmuştur. Ee, sizden gelenler videosunda bu işle ilgili e, konuşacaklarım da detaylarını vereceğim. Hem de sorularınızı yanıtlamış olacağım. Güzel bir Bodrum gününden, güneşli bir Bodrum gününden size şöyle bir güzel video çıkartayım istedim. Hem de böyle bir irtibatta kalmış oluyoruz. Güzel oluyor. Ben seviyorum ya sizle buluşmayı. Siz de yorum yapıyorsunuz. Sağ olun. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada paylaşıyorum bir şeyler. En kısa zamanda yeni videoyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.